Çok mu acıktın diyor. Küçükmüşsün. Ne oldu Rio'cum? Ne oldu babacığım? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Gel bu elim acıyor gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne oldu ya? Hı. Selamünaleyküm gençler, genç kalanlar, genç arkadaşlar. Uçacaksın mı? Gidecek misin? Ne demiş? Sadece ben mi kaldım? Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar. Hemen bir like alalım arkadaşlar canlı yayınımıza. Bayağıdır yoktuk, canlı yayın açmıyorduk. Lütfen spam yollamayın arkadaşlar. Canlı yayına gelen kardeşlerim bir like'ınızı alayım. Merhaba kardeşim, merhaba. Kocaman olmuş ama değil mi şey Rio? Baksanıza şuna, renkleri renkleri falan bayağı bir kendine gelmeye başladı. Spam atmayın arkadaşlar. Spamı direkt engelliyorum spam atan arkadaşları. Şuna bak, oyuncak gibi aynı ya. Bunların aslında şeyde böyle keçeden yaptıkları oyuncakları da var. Tayland şeyde burada. Ne oldu Rio? Ne oldu kızım? Ben niye hep ikide bir kızım deyip duruyorum ya buna? Oyuncak gibi aynı arkadaşlar ya. Renkleri renkleri var ya, acayip güzel oldu. Telefonda anca bu kadar gözüküyor ama canlıda böyle daha da ayrı bir güzelliği var. Baksanıza şu yavrunun kanatlarına falan. Çok değişik bir rengi var ya. Çok güzel. Canlı yayına gelen kardeşlerim bir like'ınızı alayım size zahmet. Bu ne kadar daha büyüyecek Erdem kardeşim? Bu yani yaklaşık bir 5 santim, 10 santim, maksimum 10 santim daha büyür. Artık baya baya uçuyor evin içerisinde. Böyle sağa sola gidiyor. Klimanın üstü olsun, işte şu dolapların üstü olsun. Baya böyle uçuyor arkadaşlar. Uçabiliyor, uçabiliyor aynen. <clears throat> Gel bu elim acıyor gel. Gel böyle kameraya bakalım bakalım gel. Bak burada kim var bak. Gelsin kardeşler sorularınız. Bayağıdır canlı yayını açamıyordum. Kusura bakmayın bundan dolayı da. Bayağı bir yoğunum zaten. Gözlerim gözlerim falan altı bayağı şiş. Nereye gidiyorsun? Uçacaksın mı? Gideceksin mi? <clears throat> Canlı yayına gelen kardeşler bir like'ınızı alayım.
Timsah nerede? Timsah yerinde arkadaşlar. Bugün böyle Rio ile canlı yayın açtık. Rio baya baya uçuyor ya. Az önce böyle canlı yayını başlatmadan önce şu klimanın üstüne, işte dolabın üstüne eşim tedirgin oluyor. Seviyor da <clears throat> üstü üst kuç konup da yani uçup da konup üstüne gelmesini istemiyor. Değil mi yavrum benim? Baya baya büyüdü ya yavru. Gel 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 gel. Uçacağım mı gene? Gidecek misin? Ha? Gidecek mi? Arkadaşlar bu tür hayvanların DNA'ya sokmanız gerekiyor ki o şekilde anlayabilirsiniz cinsiyetini. Aynen Sevda papağanına da benziyor. Cennet papağanına da benziyor. Renk olarak. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Harry Potter. Papağanın türü güneş konur diye geçiyor arkadaşlar Türkçesi. Aleykümselam. Spam yollamayın arkadaşlar, sizden ricam. Günden güne bayağı büyüyor. Arkadaşlar şimdi her gün böyle video atıp sizleri sıkmak istemiyorum. Onun için böyle 2 günde bir, 3 günde bir atmak benim için de daha iyi olur. Sizler için de daha iyi olur. Çünkü her gün paylaşan insanları görüyorum, kanalları görüyorum. Atıyorum adamın kanalları sadece tavuk üzerine. Şimdi her gün tavuk çekiyor. Yani şimdi her gün ben Rio'yu çeksem hem siz sıkılırsınız, hem bu hayvanı yormuş olurum bu sayede. Onun için gerek yok. Sizi de yormadan, kendim de yorulmadan. Zaten kendim bayağı bir yoruluyorum arkadaşlar yeterince. Sabahleyin saat işte 7 gibi kalkıyorum. Gece saat 12-1 o saatlerde yatıyorum. Timsahın cinsi Nil timsahı arkadaşlar. Pitbull'um vardı, öldü. Amerikan Bully. İsmi Lisa'ydı. Nereye gidiyorsun ya? Gel burada dur, gel gel. Heh. Gel böyle dur burada. Muhabbet kuşu almadım ya. Bu bildiğiniz Rio işte. Değil mi yavrum benim? Gelsin sorularınız kardeşler. Bugün hafta sonu doğru, Türkiye'de karantina var. İsmini okurum tabii ki de ya. Hasan Özkaygan. Güzel mi? Güzel mi Rio? <laughs> Ne yapıyorsun kulağıma? <laughs> Komik çocuk ya. Canlı yayına gelen arkadaşlar bir like'ınızı alayım. Güzel mi Rio kulağın? Ha? Güzel mi? Komik çocuk ya.
<laughs> Allah. <laughs> Shiva, you looking. Bite to me. You see. <laughs> Başka arkadaşlar. Ne olduruyor? Gel bu tarafa gel gel. Gel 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 gel. Bizim burada kar yağıyor mu? Bizim burada yağmur yağarsa dua ediyoruz ya. Bizim burada havalar devamlı arkadaşlar 25-35 derece arasında değişebiliyor. Akşamları sadece böyle bir 22-23 derece hafiften bir serinlik olunca seviniyoruz işte. Onun harici klima, vantilatör, öyle zamanımızı geçiriyoruz. Gel burada dur gel. Dur dur dur, gelme gelme. Gitme bir yere de. Tamam mı? Tamam ya. Ne oldu ya? Aleykümselam kardeş. Canlı yayına gelen kardeşlerim bir like'ınızı alayım. Size zahmet. Ne olur ya? Şimdi bu kulak mı? Ne oldu? Bir o kulak bir bu kulak. Uçacak mı yine, gidecek mi? Gel. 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 Abi haberlerde gördüm. Geçen sizin orada 10 metrelik ya. Aynen. Merhaba merhaba. Bayağı büyüyor ya. Bayağı da yaramazlaşıyor. Baksanıza kulağımı mulağımı ısırıyor. <laughs> Komik oluyor ama. Güzel mi Rio? Güzel mi kulağım? He? Güzel mi? Bu hayvanlar oyuncu oldukları için eğitimleri de bir o kadar kolay oluyor arkadaşlar. Ya eğitmek istediğiniz zaman. Oyuncu oluyorlar devamlı. Konuşmasalar bile. Değil mi Rio? Kiss. Kiss kiss kiss. Kiss kiss kiss. Hı. Abi dinin ne? Ben insanım ya. İnsanlık görevimi yapıyorum. Abi Rio'yu bana yolla. Türkiye'ye gelince. <clears throat> Ne demiş? Şu an evde kaç hayvan var? Şu an evde 3 hayvan var arkadaşlar. Sincap. Nereye gidiyorsun? Ne olur ya? Evet, gelsin sorularınız kardeşler. Canlarım, ciğerlerim. Ne oldu? Ne oldu ya? Kesildi sorular.
Ne demiş, ne demiş? Ne iş yapıyorsun kardeşim? Ne işi? Her işi yapıyorum ya. Kuaförlük var. Aşçılık var. Birçok şey var. Canlı yayın gene böyle felç olmaya başladı. Hafiften konuşmalarım geç gidiyormuş gibi sanki hissediyorum. Aleykümselam kardeş. İstanbul'a selam olsun. Canlı yayına gelen kardeşlerimiz de bir like'larınızı alayım kardeşlerim. Size zahmet. Başka var mı güzel sorularınız? Arkadaşlar bu aralar böyle dediğim gibi sık video atamamın sebebi hem her zaman aynı videoları çekmemek adına. Rio olsun, diğer hayvanlarım olsun. Maymun alacağım işte Allah izin verirse. Onun için çok sıkı çalışıyorum. İşte bu bizim bahsettiğim restoran işinde olsun, kendi kuaför işimde. Onun için başka hayvanlar da istiyorum ama özellikle istediğim hayvan arkadaşlar maymun. Maymun almam için de arkadaşlar diğer hayvanları almamam gerekiyor normal şartlarda. Ya anlayacağınız attığım her adımın, yaptığım her şeyin arkadaşlar hesabını kitabını yapıyorum ki hedeflerime her zaman için ulaşan bir insanım. Onun için de çalışıp azmedip o hedeflerimi başarmayı tercih ediyorum. Parmak maymunlardan alacağım arkadaşlar. Yavruyken şu kadar oluyor boyları. Hemen hemen bu papağandan birazcık daha küçük. Mamuset diye geçiyor cinsleri. Dişi bir maymun alacağım arkadaşlar inşallah. Ama maymun aldığım zaman çok dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü o hayvanlar etçil ayrıyeten. Rio ile veya diğer hayvanlarımla yan yana gelmemeleri gerekiyor. Tamam akılları var, düşünebiliyorlar. Timsahla yan yana gelmeyebilirler. Ama Rio'yu yemek isteyebilir veya sincap'ı yemek isteyebilir arkadaşlar. Ne oldu Rio? Evet, o küçük maymun cinsleri arkadaşlar hem agresif oluyor hem de devamlı tuvaletini yapabiliyor. Siz onlarla zaman geçirip eğlendiğiniz zaman işeyebiliyor açıkçası direkt üstünüze. Moderatörümüz var kardeşim benim. Aleykümselam. Vallahi birçok ülkeye gittim ya Tayland dışında da. Canlı yayına gelen kardeşlerim bir like'ınızı alayım. Rio'yu eğitiyorum tabii ki arkadaşlar. Rio'yu eğitmez miyim? Bazı arkadaşlar demiş abi çok ekrana bakıyorsun diye. Ekrana bakmamın sebebi yazdıklarınızı okumam için. Çünkü başka bakabileceğim yer yok yani. Nasıl ona göre cevaplayayım. Al öptüm bakalım senin için. Gelsin güzel sorularınız. Kral kaç hayvanım var? Bundan bir 5 ay önce falan 40'a yakın hayvanım vardı. Eski evimde olduğum için.
Rusya'ya da gittim, Ukrayna'ya da gittim arkadaşlar. Mesleğim bayan kuaförü. Aslında videolarımı izlemiyor musunuz ya? Bu soru soran arkadaşlar aynı şeyleri soruları soruyorlar ya. Genellikle zaten birçok videolarımda söylüyorum. Bayağıdır da canlı yayın açamıyordum. Bugün eşime dedim ki canlı yayın açsam mı açmasam mı filan. Eşim de dedi ki ya dedi dükkanı kapatmayacak mısın? Ya dükkan dediğim de bizim application'lar işte arkadaşlar. Yemek siparişleri verdiğimiz yerler. Hazır 30 kişi olmuşken şu yeni gelen kardeşlerim bir like'ınızı alayım. Size zahmet. Merhaba. <clears throat> Ne olduruyor? Gelsin güzel sorularınız kardeşler. Canlarım, ciğerlerim. Rio bambaşka bir şey ya. <clears throat> Mehmet Yiğit. 13 dakika önce başladık ya videoya. <laughs> Canlı yayına. Gel şurada dur birazcık Rio gel. Gel. Parmak tırnakları şey arkadaşlar. Çiziyor her tarafımı. Aleyküm selam kardeşler. Canlarım, ciğerlerim. Ya Türkiye'de bir papağan fiyatları diyeyim. Burada 2018 model BMW 520 öyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim ben size fiyat.
Tamam tamam. Hadi.
Dostlar, internet gene gelip gidiyor. Bugünlük bu kadar. Yarın inşallah gene canlı yayın açarız. Ama dediğim gibi bu kopmalar devam edecek. Çok da fazla sizin de sinirleriniz bozulmadan arkadaşlar. Allah'a emanet diyorum. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çünkü internet böyle devamlı başladığı zaman arkadaşlar sonu bay bay.